Selam, ben Vlogger Balık. Kendin yap projelerim, çizim önerilerim, yoga videolarım ve diğer popüler içeriklerim Balık T V kanalımızda. İşte videomuz. Bugün Çizgeç'le birlikte sizlere kaplumbağanın nasıl çizildiğini göstereceğiz. Ben de sizlere kaplumbağalar hakkında birçok ilginç bilgi vereceğim. Çizgeç, kaplumbağamızın kabuğunu çizerek başlayalım mı? Arkadaşlar, kaplumbağalar ya da diğer adlarıyla tosbağalar oldukça sert kabuklarının içinde yaşayan dört ayaklı ve fazlasıyla yavaş hareket eden sürüngenlerdir. Yaklaşık iki yüz milyon yıldır çok fazla değişim göstermemişler. Buna rağmen dünyada henüz soyu tükenmemiş en eski hayvanlardandır. Çizgeç, kabuğu tamamlandıysa artık baş, ayaklar ve küçük sevimli kuyruğa geçebiliriz. Kaplumbağalar açlığa oldukça dayanıklıdır ve ömürleri de oldukça uzundur. yüz yüz elli yıl kadar yaşayabilen kaplumbağa türleri vardır. Ayrıca kaplumbağaların başları gövdelerine oranla küçüktür. Ağızlarındaysa diş bulunmaz. Onun yerine ağızları kuşların gagalarına benzeyen bir yapıya sahiptir. Kaplumbağalar birçok farklı ortama uyum sağlayıp yaşayabilecek şekilde gelişmişlerdir. Denizlerden ormanlara, nehirlerden bataklıklara kadar birçok yerde bulunurlar. Sizce bizim kaplumbağamız nerede yaşıyor? Denizde mi yoksa karada mı? Cevaplarınızı duyar gibiyim. Evet Çizgeç, gerçekten çok sevimli bir kara kaplumbağamız oldu. Bu güzel çizim önerisi için çok teşekkürler Çizgeç. Umarım siz de birlikte yaptığımız bu çizimden ve verdiğimiz bilgilerden çok keyif almışsınızdır. Popüler videolarım için Balık T V'ye abone olun. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.